Tatlı krizim tuttu. Bir şeyler yemeliyim. Ah, pamuk şeker. Elif'in pamuk şekeri. Bunları hep Elif mi yiyecek ya? Azıcık da dedesi yesin. Hep çocuklar mı yiyecek? Elif gelmeden bitirmeliyim bunu ben. Evet.
Bu dedem yapıyor içeride.
Bakalım kızım, deden ne yapıyormuş içeride? Yürü bakalım, ne yapıyor dede içeride? Aa, dede ne yapıyor kızım burada?
Canım çok tatlı çekti. Pamuk şeker yiyorum. Ne yapayım?
<laughs>
Pamuk şeker bana vermesin dede.
Pamuk şekeri ben yiyeceğim. Canım çok istedi. Sana anne versin, tamam mı?
Elif çok üzülmüş. Elif bak, ben sana başka pamuk şeker getirdim anneciğim. Bu da çok güzel.
Hayır.
Ama neden bak, bu da çok güzel, bir bak.
Ben bundan istiyorum.
Hangisinden istiyorsun?
Bu benim ama bu dedenin.
Dedesi artık ver Elif'in pamuk şekerini.
Bunu ben yiyeceğim ama.
Elif kızım, bunu dedeye versen, dededen bizim pamuk şekerimizi al. Ver bakalım dedesi.
Bunu ben mi yiyeyim? Bunu sen mi yiyeceksin? Al tamam, hadi bakalım.
Evet.
Ye de yiyelim beraber.
Aferin sana dedesi.
Bu ne ya? Bu ne?
Beğenmedin mi dedesi onu?
Bu gerçek pamuk. Elif beni kandırmış. Elif, sen bana gerçek pamuk mu verdin ya?
Dedem bunu yememeye. Hepsini ben yiyeceğim. Pamuk şekerimi ama.
Tamam, artık bir daha almam. Bay bay.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay çocuklar.
Bay bay.